<laughs> Lan oğlum bugün var ya video falan çekmeyi unuttum. Arkadaşlar aktif. Bugün bir çağırıp bir habersizce video çekelim. Dur hadi bakayım. Her şeyden habersiz bak şu an. Klasik gün lan işte her zamanki gibi her zaman bak hep bu abi. Gelecek ne yapıyorsun? Video çekiyordun. Bak izle. İzle. Video mu çekiyordun?
Ne oldu? Ya bilmiyorum, yok. Şey var, şu an elimde gameplay kesidi var. Ama işte üstüne bir şeyler eklesem mi diye düşünüyordum. Başka video için. Daha rahat oluyor öyle.
He. Müsait misin? Bitti mi işin, oyun oynayıp mı? Takılak mı?
Sen ne yapıyorsun?
Kanka ben de öyle kendime takılıyorum. Öyle yarınki videoyu çektim kendime.
Vallahi oyun sarmıyor ya. Ben çıktım.
Bir ara tık bari lan.
Bir el.
Konuşak sohbet edelim yani.
Tamam, bir el oynarım. Harbi sarmıyor. Acayip sıkıcı geliyor.
Ben yarın da şey video çektim. Tutar mı sence ya? Şu bedava bedava BC alma çektim kanka.
Ne?
Tutar mı?
Bedava BC biraz sıkıntı video oluyor ama bilmiyorum.
Sıkıntı mı? Değil mi sıkıntı ya?
Aynen.
Bir tutuyor bir tutmuyor. Neyse atalım yarın, tutarsa tutar.
Tamam, başlıyor. Şarjım da sana söyleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar. Bir defa dolandırdık Mert Kulaş'ı. Bu ikinci kez oluyor. Farkında değil halen de. Yani hiç anlam. Bu ne anlar abi, ne anlamış o Erhan Baytak haber çeviri? Ne anlıyor sen? Sen ne anlarsın bu işlerden kardeşim? Ayrıca şunu bir kez geçeyim arkadaşlar. İlk serisini izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Sağ üstündeki kartlara bırakacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Bu video bitsin. Gidip onu bir izleyin arkadaşlar. O videomuz 10.000 izlendi. Tam 10.141 falan izlendi. Gerçekten herkese teşekkür ediyorum. 1200 like aldı. Bu videoda sizlerden küçük ricam 15.000 izlensin. 15.000 izlenirse 20.000, bir de eksi de 20.000 izlenir.
Selamünaleyküm. Eren. Tamam.
Adamlar geldi. O benim mouse bir takılıyor bir takılıyor var ya.
Selamünaleyküm. Hiçbir şey yok. Ya bırak şimdi botluğunu şeye bağlama.
Bir gitti.
Aa Lord, Lord bu Lord. Gel gel gel. Vampir seti var. Vampir seti var Lord galiba. Aga be Devel.
Lord.
Vallahi bir an bizim Lord o. Lan. Hayda.
Kanka mouse bir takılıyor var ya.
Alırsın. <laughs> Bak hep bahaneler bak.
Ne bahanesi kardeşim. Oy.
Pro musun be?
Abi oyuncuyum. Ben yani boşuna rezil değilim değil mi kanki?
Vallahi pompalım mermi bitmek.
Boşuna rezil değilim. Hayatını kurtardım. Bir liderliği hak ettik. Lideri kurtardık.
Oo.
Lideri kurtarsak lider oluruz değil mi? Yani bence mantıklı değil mi? Adam yine var.
Kayıt mı açsam bak video bile çıkar bundan.
Adam var adam.
Hani nerede? Allah belanı. Ya bozdu bakış açımı.
Gel gel arkaya doğru gel.
Eren sen de o. Önünü keseceğim, önünü keseceğim.
Can yok.
Bana vuracak. Allah belanı. Olsun.
Benden bir şey olmaz ya, oynayalım. Çıkma oyundan.
Sen bir el daha. Hızlıca yok yok. O güzel güzel gelen var.
Pompiş buldum. Adam karşıda.
Vallahi bir tane bile olmaz diyordum.
Adam karşıda da pompalı adama sprey atacağım herhalde.
Liste saldıracağım.
<laughs> Sistemi sallıyor. O abi.
Kafasından sis sektiriyorum.
Abi ne diyeyim ki?
O Semih'ten geçmiş arada. Çalarım. Allah belanı yumruklayacaktım.
Çalam. Kanka adam geliyor. Adamı geliyor. Hey, yumruk, itaat. Abi ne yapıyor bu?
İtaat veriyorum ya.
Çalamazsın. Bunu çalamazsın.
Bak bak nasıl çalıyor bak. Ben ona 29 mermi atmışım yaptığına bak. Bu arada ben her an çıkabilirim ve bak çağıracaklar.
Tamam kanka, bu oyundan sonra çıkarsın ya. Biraz taklak böyle. Özlemişim seni. Kanka adam var. Uy, iyi çaldım lan. Arkadan sıkar çalıyorlar.
Vallahi ki umurumda değil.
Kilim bunda değil. O yüzden sen o oyunu oynamıyorsun değil mi? Niye sabahları girmiyorsun lan oyuna harbi?
Evet. Oyun sarmıyor değil mi?
Oyun sarmıyor.
Sadece video için.
Oyun sarmıyor. Tabii karı kız olunca oynuyorsun ama oyunu.
Vallahi.
Görüyoruz.
Lan ne karı kızı kendine karıştırma.
Ne? Kendine kaç...
Kendin 40 tane kızla giriyorsun.
Oğlum. Görüyoruz lan. Son etkileşimlerinden görüyoruz.
Listen 200 arkadaşın. Ne?
Son etkileşimden görüyoruz oğlum. Bunu herkes görüyor. Sadece ben değil yani.
200 arkadaşın 200 arkadaşın 150 kız.
Dur dur, şu adamları halledek de ben seninle iyi dalga geçeceğim, sen dur.
Bir de bak hallettik şu an.
Abi ben böyle bir çalma görmedim ya.
Çalarım.
Lan yanlış, öleceğim.
Tepede adam. Vallahi tek yersem çıldırırım.
Kanka arabamız var ya. Arabayla gidebiliriz.
Tam arabayı al. Ana arkada adam yok.
Yok yok.
Evet seni adam sandım. Ben de seni adam sanmıştım biliyor musun Erhan?
Ha, doğru sanmışsın kanka. Gel.
<laughs> Güzel kurtardın. Bas bas bas. Allah belanı. Lan kar yiyeceğim bak değerlendireceğim sen beni.
<laughs> Oğlum adam seni TikTok koysun, ne olacak? Ulan bir de kar yiyormuşsun.
Bomba olacak arabadan. Ya bu nasıl bir top?
Kanka arabadan inmiyor.
Arabada mis gibi arabadayım. Kar dene işte.
İn. Lan şu mermi değişiyor. Lan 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 lan. Helal ke.
Cici. Bir an video havasına girdim.
<laughs> GG. Aynen lan, sen GG videoda hep GG diyorsun değil mi adam vurunca?
Karı alsam mı?
Karı al al.
Acayip arada kaldım. Tam ses atasım yok.
Sen kanka karı al, karı karı yani son etkileşimdeki karı.
Bak.
O karı.
Ne? Ne diyorsun ne diyorsun?
<laughs> Kanka görüyorum ya. Harbi o kim ya kanka?
Ya kendi yap.
Oynadığın kişi kim? Hele anlat bakayım.
Beni geç sen. Beni geç. Senin yaptıklarını biliyorum. 40 250 kişi lan ne 250? 150 kişi kız listendeki.
Üh. Oğlum 100 kişi ekle lan. <laughs>
Bak bak gelmiş bana soruyor.
Kardeşim. Ya bak kanka. Şaka maka harbi kim ya?
Yarın Lord'la. Heh.
Kim? Yani kanka falan mısınız ne yani?
Ne diyorsun ki sen?
Kanka son etkileşimde bir tane kız var.
Ne diyorsun sen ne diyorsun?
TD Sude mi ne öyle biri.
<laughs> Ya bak.
Yok ne bileyim, TD Sude herhalde. Uy.
Oğlum ne alaka?
Lan abi açıklamak için kendin ne yapıyorsun ya?
Baba iyi izle bak.
Ben daha bir şey demiyorum ya.
Bak, <laughs> bak arabada kar bak.
Lan lan ölüyoruz ölüyoruz.
Lan ne oluyor?
Kanka uy. Nasıl ya?
Lan oha oha ben. Vallahi bug oldu yeminle bug oldu bende.
<laughs> Oğlum adam gitmişti.
Gel bakayım lan. Adam gitmişti.
Reis öldürme dur.
Beni ezbere top. Reis öldürme.
Dur dur ben onu yiyeceğim.
Başarırsın.
Cici. Ulan video havasına giriyorum.
Sen tam bir Mert Kulaş'sın. Sen tam bir Mert Kulaş'sın gerçekten.
Tam bir ama bak yarım değil. Yarım da olabilir.
Tamam onu bunu geç hadi. Onu bunu geç, tamam hadi onu bunu geç. Kim kanka?
Ya cihaz yapma bırak.
O son etkileşimdeki kim?
Sakat mısın Erhan? Lan çok fena yiyorum.
Nereden? <laughs> Kimden yiyorsun?
Göremedim adamı. Vallahi ben düşeceğim. Kitim de yok. Ya bot.
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh. Söyle.
Tek kelime ama tek kelime cevap vereceğim, tamam mı?
Önümüz adam dolu.
Hiç uzatmayacağım. Tek kelime cevap vereceğim.
Söyle.
Kanka son etkileşimindeki kız kim ya? Harbi hep onunla oynuyorsun çünkü. Geceleri falan hep eşli giriyorsunuz da.
Ya olamaz mı?
Kıskanıyorum yani ondan dolayı. Yok kıskanıyorum kanka hani.
<laughs> Kıskanıyor.
Bende yok da ondan dolayı evet.
Vay vay vay.
Evet.
Evlendik. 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 Evlendik.
Ne? Nasıl yani?
Evlendik. Aynen.
Evlendiniz.
Karım.
Yani sen şey bir yana şey mi yazacaksın? Evli. Öyle mi yazıyorsun?
<laughs> Az karı yazacağım.
Ha? Evli mi yazıyorsun?
Az karı yazacağım.
Aşk. Ha anladım reis.
<laughs> Biliyorsun yazanları görüyorsun değil mi?
Duydunuz? Duydunuz kim olduğunu? Anladım kanka ya. Adam var herhalde kanka.
Allah belanı.
Kanka inşallah ayrılmazsınız ya.
Estonik kas var.
Ya bize yarar mı kanka ne?
Ya şakasına diyorum, şakasına diyorum.
Lan lan burada yine varmış adam.
Manit değil.
Şakasına diyorsun. Bir saniye inanmış gibi yapalım arkadaşlar. Lan öldün.
Ferhat vur şunu.
Kaçtı. Gel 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 gel.
Hadi bir prolog. Yap bakayım bir prolog. Emülatör botluğu yap. Neydesin sen şu an? Telefon mu emülatör? Allah belanı.
Mermi bitti.
Oyuncu mu? Oyuncu mu lan bu? Bak bak bak. Bak bak bak. Kuşa bak bak bak. <laughs> Gazlama challenge.
Yapıyoruz bu sporu kanka ya. Lan oğlum. Ya abi bak videoda olsam böyle killer çıkmaz ya. Harbi diyorum. Ben daha bir şey demiyorum.
Hep öyle oluyor bak. Video dışında öyle vuruşlar yapıyorum ki karla falan.
Değil mi? Videoda hiç vuruş çıkmıyor adam akıllı.
Deli oluyorum böyle kaydetmedi.
Video dışı mis.
Ama işte ben videolara ısınmadan giriyorum. O 6x.
Kanka tabii sen gacılarla oynarken iyi vuruşlar yapıyorsun da neyse. Neyse neyse.
Ama ben gacılarla mı oynuyorum? Bir tane şey gacıyla oynuyorum.
Ha bir tane manitle pardon pardon pardon.
Gacı.
Bir tane manit. Onunla yani.
<laughs> Sakat edeceğim.
Lan sen Doğukan Deveci misin sakat edeceksin oğlum? Bir tane bak bir tane sakat eden insan vardır.
Oo baba arabayla hava atıyor bak bak hele bak. Heh.
O da kimdir?
Doğukan Deveci. İstemedim.
Erhan Baytak oğlum, tanımıyor mu onu? Lan drop'u aldım.
Ne haber oğlum? Mermiyle aşk mı yaşıyorsun?
Şey sizi kıskanıyorum ya ondan dolayı kanka.
Bas bas bas.
Yapacak yani kimse yok, başka kimse yok.
<laughs>
<laughs> Bak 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 izle. Sen kar ben AVM var mısın? Hop.
Varım. Bak bak bak.
Araba desenini alıyorum. Sen nasıl 31 kuruş alamıyorsun?
Hayda kör oldum.
O abi. MVP her zamanki MVP'yiz kardeşim. Her zaman. Yapıyoruz bu sporu değil mi kanka? Yapıyoruz. Artık klanın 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 artık yeni lideriyim.
Bak bak. Sen bu şehrin en iyisi misin? MVP'si misin?
MVP senden aldığıma göre.
Sen bu şehrin MVP'si misin?
Evet.
TikTokçu musun sen?
Evet abi.
Bak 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 hareketlere bak. <laughs>
Sürüm alsana bir tane kanka. Ah, lan oğlum tam demem, benim dememi mi bekliyordun lan? Tabi. Bizim de o kadar paramız olsa bizim de sürümcü dansımız olur.
Oo bak. Çok yanlış yerlere sıkıyorsun. Sen orayı koyma.
Pipine sıktım kanka, pipine sıktım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz üzere videomuz bu şekilde. Mert'le güzel bir şekilde sohbetimizi ettik. Ağzını falan yokladım sizler için. Hani habersiz bir video. Bu bizim bir içerik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoda gerçekten güzel like'larınızı bekliyorum. Bir önceki videoda 1200 like geldi. Bu videoyu zorlarsanız eğer 1500 like olacağını sizlerden beklerim yani. 1500 like yaparsın diye düşünüyorum. Kanala abone olup bildirimleri açıp videomuza like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.